Çok değerli basın mensupları, eğitim sendikalarımızın, sivil toplum örgütlerimizin, demokratik kitle örgütlerinin ve akademinin değerli hocaları, hoş geldiniz. Bundan önceki illerimizde olduğu gibi bugün de Yalova'da sabah saatlerinde ilimizin bu kıymetli örgütleriyle ve onların yöneticileriyle, uzmanlarla bir araya geldik. Eğitimin sorunlarını değerlendirdik, notlarımızı aldık. Cumhuriyet Halk Partisi olarak eğitim alanında yaptığımız çalışmaları dile getirdik. İl başkanımızla, belediye başkanımız ve belediye başkanlarımızla, il yöneticilerimizle, kadın kolu ve gençlik kollarımızla, ilçe başkanlarımızla birçok konuda karşılıklı görüş alışverişinde bulunma şansımız oldu. Parti meclis üyemiz Sayın Profesör Doktor Armağan Erdoğan'la birlikte illerimizi geziyoruz. Milli eğitimle ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Değerli basın mensupları, bu akşam yine Yalova'da da 7'den 70'e tüm yurttaşlarımızın gelip görüşlerini açıklayacakları bir eğitim buluşmamız olacak. Akşam saat 8'de. Bu eğitim buluşmasında da çocuklarımızı, öğretmenlerimizi, ailelerimizi, akademisyenlerimizi, sendikacılarımızı, velilerimizi dinliyor olacağız. Çokça şeyler öğreneceğimize inanıyorum. Yalova'dayız. Yalova'da yürüyen köşkün yanındayız. Ben Yalova örgütümüze teşekkür ediyorum. Bundan daha anlamlı bir yer olamazdı. 1930 yılında, bundan 94 yıl önce bu Yalova'daki köşk yürüdü. Burası aslında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, ki Yalova bir çınarlar kentidir, çok beğendiği bir çınarın altına son derece mütevazı iki katlı bir ahşap köşk hayal etmesi, bunun yapılması 1929'da başlayıp ve kendisinin de burada yazlarını geçirmek istemesi üzerine olmuştu. Fakat buraya geldiğinde görüyor ki ağacın dallarına zarar verdiği düşünülerek bir kısmı kesilecek. Bunun üzerine Büyük Atatürk diyor ki bir dakika, ağaca zarar vermeyeceğiz, köşkü biraz ileriye taşıyacağız. Tabii çok mütevazi, bugünün külliyelerine benzemiyor. Öyle bin saray, böyle bin odalı saraylar falan değil. Küçücük bir yer, dönemin Cumhurbaşkanına çok yakışan, ülkenin kurucusuna çok yakışan bir yer.
Köşkün altına raylar yerleştirilerek birkaç ay içerisinde 1930'da tam da Ağustos'ta bu köşk yürüyen köşk unvanını almış oluyor. Aslında daha çevre bilincinin, ekosistem anlayışının, sürdürülebilirliğin konuşulmadığı, tartışılmadığı bir dönemde bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğaya, çevreye, ekosisteme ne kadar önem verdiğini gösteren net bir örnek. Ve maalesef biz bu dehanın bu ülkeye kazandırdıklarını eğitim sisteminde aktarmaktan aciz durumdayız. Milli Eğitim Bakanlığımız sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim sivil toplum örgütü dediklerimizle çocukların dağa gitmesini engelliyorlar diyerek öğretmenlere hakaret ettiği, çocukların camilerde bowling oynamaya, oralardan gelen pedagojik formasyonu olmayan görevlilerin çocukları sınıflarda maketlerin başında ağlattığı, pedagojik olarak son derece zararlı etkinliklerle karşı karşıyayız. ÇEDES adı verilen projelerle. Türkiye'de çocukların asıl öğrenmesi gereken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bu ülkenin yokluklar içerisinde nasıl kurtulduğu, bu cumhuriyetin nasıl kurulduğu, hangi değerler, ÇEDES değerler ya, hangi gerçek değerler üzerinde kurulduğunun öğrencilere aktarılmasıdır. Ve şuna emin olabilirsiniz, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu değerler üzerinden bu Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında büyük ilerleyişimizi sürdüreceğimizi buradan bir kere daha ilan etmek istiyorum. Yalova bizim tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak göğsümüzü kabartan bir yer. Yalova Merkez Başkanımız Mehmet Başkanım yanında ama Yalova'da 8 belediye başkanımız var. İlk defa kazandığımız belediyelerimiz var. 4 belediyemiz vardı, 8 belediyemize çıktı. Demek ki burada güzel işler yapılıyor. O yüzden tüm belediye başkanlarımıza başarılar diliyorum. Sağ olsunlar, yaptıkları çalışmaları da göndermişler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eksik bıraktıkları işleri tamamlama konusundaki performanslarına da gerçekten alkış diyorum. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerek okulların bakımına katkıları, gerek çocuklara kırtasiye ve benzeri yardımların yapılması, gerek kreş programlarının planlamaya alınması gibi çok sayıda iş yapılıyor Yalova'da. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Çünkü eğitim Türkiye'nin en temel sorunu. Tüm basın açıklamalarımda Şunu anlatıyorum. Türkiye'de 1.2 milyon öğretmen var. 20 milyon öğrenci var. 1 milyon atanmayan öğretmen var. Toplamda 23 milyon civarında eğitimin içinde her gün olan insan var. Onların birinci yakınlarıyla anneleri, babaları, kardeşleri, dedeleri derseniz Türkiye'de eğitimin içinde olmayan hiç kimse yok. Dolayısıyla eğitim her hanenin içinde var. Ve bugün ekonomiyle birlikte ki kendini ekonomi profesörü ilan eden AKP Genel Başkanı'nın yaratmış olduğu büyük ekonomik buhranın pençesi içindeyiz bütün ülke olarak. Dünyanın en yüksek enflasyonlarından birindeyiz. Savaşan ülkelerin ekonomisinden daha kötü durumdayız. Ama o iktisat profesörünün yaratmış olduğu enkazı henüz kaldıramıyoruz. Bunun başta eğitim olmak üzere çok önemli sonuçları var. Bugün burada kıymetli öğretmenlerimiz de dile getirdi. Çocukların en iyimser tahminine üçte biri, bazı bölgelerde yarıya yakını okula aç geliyorlar. İktisat profesörü Recep Tayyip Erdoğan'ın faiz sebep, enflasyon sonuçtur tezi nedeniyle Türkiye'nin geldiği ekonomik buhran ailelerin çocuklarına bir yumurta verememelerine, bir dilim ekmek, bir dilim beyaz peynirle kahvaltı yaptıramamalarına neden olmaktadır. Türkiye'nin gerçek beka sorunu budur. Türkiye'nin gerçek beka sorunu Erdoğan-Bahçeli ikilisinin iktidarının devam etmesi değildir. Türkiye'nin gerçek beka sorunu önümüzdeki 10 yıllarda Türkiye'nin geleceğini belirleyecek çocuklarımızın bugün nitelikli, laik, bilimsel, demokratik, kamusal, parasız eğitimden yararlanmasıdır. Bu olmadığı sürece Türkiye'nin geleceği tehdit altındadır. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve onun görevlendirmiş olduğu liyakatsiz ve ideolojik takıntılı Milli Eğitim kadroları Türkiye'yi el birliğiyle karanlık bir tarafa götürmeye çalışıyorlar. Kendi siyasi partilerinin sloganlarını koydukları Türkiye Yüzyılı Maarif modelinden başlayarak 1.2 milyon öğretmenin ve 1 milyon atanmayan öğretmenin hakkını gasp etmeye çalıştıkları öğretmenlik mesleği kanunuyla devam ederek Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği rektör atamalarına yönelik kanun hükmünde kararnameleriyle üniversite düzenini sürdürmeye yönelik çabalarıyla Türkiye'deki geleceğin kötüye doğru gitmesinin en önemli sebebini oluşturan kadrolar bunlardır. Sayın basın mensupları, her gün söylüyorum. Sayın Bakan'a her gün söylemeye devam edeceğim. Öğretmenlik Mesleği Kanunu her sendikanın, tüm sendikaların itirazlarıyla önce komisyonda sonra genel kurulda tartışılırken 22. maddede durduruldu.
Bakana dün de söyledim. Ölü taklidi yapmasın. Çıksın açıklama yapsın. Sayın Yusuf Tekin, 2 ay süremiz var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni davet etmeyin. Eğitim fakültelerinin dekanlarını davet edin. Biz genel başkanımızla geçen hafta tüm eğitim sendikalarının genel başkanlarıyla bir araya geldik genel merkezimizde. Tüm eğitim sendikalarıyla ayırt etmeden bir araya gelin ve sadece öğretmenleri de değil, eğitim ekosistemindeki tüm meslekleri de içine alan bir personel kanunu üzerinde çalışın. 2 ay çok iyi bir süre. Bunun için zaman var. Sadece öğretmenleri elemeye yönelik hazırlamış olduğunuz öğretmenlik mesleği kanunundan vazgeçin. 1.2 milyon öğretmene 8 sayfa, yeni alacağınız bu sene 20 bin, seneye 6-7 bin öğretmene 10 sayfa, 5 sayfası disiplin hükmü olan hiçbir şeye benzemeyen bu kanun teklifinden vazgeçin. Ve istisnasız tüm eğitim sendikalarının buna itiraz ettiğini de unutmayın. Buna yanıt verin. Sizi bir kere daha yeni bir kanun teklifini katılımcı bir süreçle hazırlamanız konusunda göreve davet ediyorum. İkinci konu il emri atamaları. Öğretmenlerimiz bazen sağlık nedeniyle, bazen karşı karşıya bulundukları tehditler nedeniyle, aile birleşmeleri nedeniyle maalesef ayrı illerde görev yapıyorlar. Bir yıl önce mazeret atamaları söz konusu olduğunda Sayın Bakan il emrinin ne kadar gerekli olduğunu söylemişti. Böyle açıklamaları var. Bu sene ortadan kalktı mı bu ihtiyaç? İkiz bebeği olan eşiyle ayrı şehirde yaşayan öğretmen var. Ya sizde hiç vicdan yok mu? Böyle iş olur mu? Siz ne zaman doğru düzgün bir iş yapacaksınız? 22 yıldır bu ülkeyi yönetiyorsunuz. Cevap olarak verdiğinizde şu. Efendim norm kadro fazlası var. Peki norm kadro açığı olan bir yığında yer var. Siz neden hiçbir işi başaramıyorsunuz? Siz neden bu kadar beceriksizsiniz? İl ve ilçe emri atamaları bir haktır. Bu ailelerin birleşmesi, sağlık ihtiyacı olan öğretmenlerin o sağlık hizmetini alabilecekleri ile gönderilmeleri, yaşamsal tehditle karşı karşıya olan öğretmenlerin başka illere süratle görevlendirilmesi il ve ilçe atama emirlerinin özünü oluşturuyor. Geçen sene yaptığınızı yeniden yapın. Çok büyük bir başarıya ihtiyacımız yok. Geçen yıl yapmış olduğunuzu bu yıl yeniden yapın Sayın Bakan. İnsani olarak da hukuki olarak da bunu yapmak durumundayız. Buradan bir kere daha çağrıda bulunuyorum kendisine. Üçüncü konumuz Yönetici atamaları. Türkiye'nin dört bir yanından yine sadece belli yerlerden, belli kurumlardan ilgili olan yöneticilerin atandığını, hal ve hareketlerini beğenmediğiniz, söylediği gerçekleri duymaktan hoşlanmadığınız sendikaların üyelerini de atamadığınızı görüyoruz. Bu yaptığınız suç. Bununla hukuki yoldan mücadele etmeye devam edeceğiz. Siyasi yoldan mücadele etmeye devam edeceğiz. Kendinize göre gerçekleri söylediğinden dolayı yakın bilmediğiniz sendikaların üyelerini cezalandırmayın. O cezayı o yönetici adaylarına vermiyorsunuz çünkü. O liyakatli kadroları görevlendirmediğinizde aslında Türkiye'nin çocuklarına, ailelerine ve ülkenin geleceğine ceza vermiş oluyorsunuz. Bunu umursuyorsunuz bilmiyorum. Ama umursamıyorsanız da söyleyeyim. Bu yaptıklarınızın da peşinde olacağız. Yönetici atamalarınızı takip ediyoruz. Yakında bu konuyla ilgili daha çok konuşacağız. Bir başka konu, Türkiye maalesef olimpiyatlarda 40 yılın en başarısız sonuçlarını aldı. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sorumlu kişi olarak söylüyorum. Bu konu tam da bir milli eğitim konusudur. Siz eğer okullardan sporu, hareket eğitimini, bilimi, sanatı, felsefeyi dışlarsanız, bu bugün spor alanında olimpiyatlar olur, yarın sanat alanında başka bir sorun olur, öbür gün üniversiteleriniz dünyadaki üniversiteler içerisinde ilk 100'e giremez, ilk 250'ye giremez. Patent üretiminiz ona göre olur. Sizin bakanlığınızın Türkiye'ye yaptığı en büyük kötülük okullardan ve eğitim programlarından bilimi, sporu, sanatı, kültürü, felsefeyi uzaklaştırmaktır. Siz kafayı hayatta tek bir alana takmışsınız. Oysa hayat çok zengin. Siz ilkokuldan başlayarak çocuklara hareket eğitimi vermezseniz, 5 yaşında, 6 yaşında, 7 yaşında, 8 yaşında bir hareket pratiği sağlamazsanız, o çocuklardan 15 yaşında, 16 yaşında, 20 yaşında, 22 yaşında dünya çapında sporcular olmasını da bekleyemezsiniz. Sizin becerdiğiniz tek spor bu tür yerlere kafileler halinde bedavaya insan getirmek sporu. Başka bir spor becerebildiğinizi görmedim şimdiye kadar. Türkiye'de bazı spor kulüplerinin özel çabaları da olmasa muhtemelen olimpiyatlardaki temsilimiz de daha kötü bir yerde olur. O spor kulüplerimize özel olarak teşekkür ediyorum. Amatör branşlarda büyük çalışmalar yapan spor kulüplerine. Dolayısıyla olimpiyatlarda yaşanan başarısızlığın kökeni Her bulduğunuz okul bahçesine ek derslik yapmanızdır. Okullarda spor alanları koymamanızdır. Spor salonları yapmamanızdır. Çok çattığınız, sürekli sorun yaşadığınız, sürekli bazen açıktan bazen alttan alta eleştirdiğiniz Cumhuriyet döneminde neler yapıldığına bakın. O okulların hangi spor okullarıyla hazırlandığını tekrar anlayın. Bir spor tesisi olmayan yer okul olamaz. Bir konferans salonu, bir resim, görsel sanatlar atölyesi olmayan yer okul olamaz. Ağacının altında dinlenilecek, haylazlık yapılacak bir bahçesi olmayan yer okul olamaz. Olsa olsa çocuk hapishanesi olur. Dolayısıyla okul mekanları meselesini baştan sona yeniden düşünmemiz gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda da ciddi hazırlıklar içinde olduğumuzu söylemek isterim. Ve bugünün en temel konusunu saygıdeğer yurttaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, Türkiye'nin çeşitli sivil toplum örgütlerinin paylaştıkları rakamları sizlerle birlikte ele almak istiyorum. Okullar açılıyor. Ben ikisi de emekçi bir anne ile babanın 3 çocuğundan biriyim. Okullar açıldığında yapılan masrafların bir emekçi aileye maliyetinin ne olduğunu kendi yaşamında yaşamış biriyim. Öyle Recep Tayyip Erdoğan'ın Boğaz'da elitler var, ellerinde kadehler falan dediklerinden değilim. Biz Cumhuriyet Halk Partileri olarak da değiliz. Buradaki herkes devlet okullarında okudu. Bildiğim kadarıyla Armağan Hocam iki öğretmenin çocuğu. Siz Oxford mezunu falan değilsiniz anladığım kadarıyla. Siz de öyle özel falan. Dolayısıyla bizler o dönemin koşullarında devlet okullarının verdiği iyi okullarda yetişmiş emekçi ailelerin çocuklarıyız. Bunun ne anlama geldiğini biliyoruz hepimiz. Eylül ayı gelirse velileri tatlı bir heyecan ve büyük bir de dert basar. Çünkü aile ekonomisi için büyük bir yüktür. Servis ücretleri, kırtasiye masrafları, kıyafetler, bunların her birisi, hatta yemek bazı okullarda. Siz Türkiye'deki çocuklara bir öğün yemek vermeyi beceremediğiniz için çocuklar okullara aç geliyor. Sayın Yusuf Tekin. Ve siz öyle kötü bir bakansınız ki sizden önceki bakan okul öncesindeki çocuklara bir öğün yemek verme kararı vermişti. Siz yemediniz, içmediniz, okul öncesindekileri de iptal ettiniz. O derece kötüsünüz.
Çocuğun yemeğini önünden alana iyi diyemem. Siyaseten de diyemem, insani olarak da diyemem. Yarattığınız ekonomik kriz nedeniyle çocuklar okullarda aç bilaç ders yapmaya çalışıyorlar. Bir öğün ücretsiz yemek, bir bardak su, bu insan hakkı. Edirne'de valilik tüm okullarda temiz su veriyor. Buradan tüm valilerimize sesleniyorum. Edirne Valiliği bir bardak temiz suyu herkese verebiliyorsa, Türkiye'nin tüm valileri ve Milli Eğitim Bakanlığı tüm çocuklarımıza bir bardak temiz su verebilir. Yapacağınız tek şey okullara su araçları koymak. Buradan çağrıda bulunuyorum bütün valilere, Milli Eğitim Müdürlerine. Kırtasiye harcamaları. Türkiye Kırtasiyeciler Derneği 15 Ağustos'ta açıklamış. Diyor ki kırtasiye malzemeleri ortalamada %55 arttı. Geçen yıl 1053 liraya dolan çanta bu yıl 1625 liraya doluyor. Bunun mütevazi bir çanta olduğunu da hatırlatmak isterim. Öğretmenlerim kafalarını sallıyorlar. Buna da dolmaz yani. Ama bu kadarı bile 1625 lira olmuş. Liste toplam 22 kalemden oluşuyor ve her üründen bir adet seçilerek hazırlanmış. Takdir edersiniz ki çocuk kalemi kırar. Çocuk kalemi kaybeder. Bir sene bir kalemle geçmez. 22 adet ürün, bir kalem her biri. Geçen yıl ile bu yıl kıyaslandığında genel olarak ürün bazında %30 ile 60 fiyat artışı var. Örneğin geçen yıl 15 lira olan 60 yapraklı yazı defteri bu yıl 28 liraymış. Kırtasiyeciler Derneği açıklıyor bunu. Yani satanlar anlatıyorlar. Muhtemelen piyasada daha yüksek. Bu arkadaşlarımız satan arkadaşlar oldukları için onlar daha muhtemelen toptan fiyatları üzerinden bakıyorlar. Tabii Tayyip Erdoğan'ı üzmeyen İstatistik Kurumu'nun açıklamaları, TÜİK'in açıklamaları daha farklı. Ona geleceğiz. Okul kantinleri de yeni öğretim yılına %25 zamla girmeyi planlıyorlar. Bu derneğin açıklaması. Servis ücretleri. İstanbul okul servis ücretlerine %16 zam geldi. Geçtiğimiz yıl 0,1 kilometre 1665 lirayken bu yıl 1931 lira oldu. Fiyat 3896 liraya kadar yükseliyor. Ankara'da yeni eğitim öğretim döneminde okul servis ücretlerine %40 zam yapıldı.
Özel okullarda diyor ki İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Sınar. O da başkanı açıklıyor. Bakın ne demiş. Özel okullar %200'leri aşan zamlar yapıyor. Arada komisyoncular var. Bu parayı onlar alıyor. Hem veliler hem esnaf mağdur oluyor. Biz özel okulu devreden çıkarıp veliyle anlaşıyoruz. Bu kez de okul bizi bahçeye almıyor. Öğrenciler yola çıkmak zorunda kalıyor. Siz o bakanlığı nasıl yönetiyorsunuz ya? Servis aracı işletmecileri Esnaf Odası Başkanı söylüyor. Adı da burada. Siz nasıl yönetiyorsunuz o bakanlığı? O komisyoncuların para kazanmasına nasıl izin veriyorsunuz? Devlet ve okul özel ücretleri. Dün de söyledim. Bir gün önce Edirne'de de söyledim. Devlet okullarında Sayın Bakan çıkıyor diyor ki bağış yok. Alınıyor. 10 binden 150 bin liraya kadar para isteniyor okullarda. Şimdi bunun iki boyutu var. Birinci boyutu şu. Bu istenmemeli. İkinci boyutu da şu. Peki siz o okul müdürlerine bir bütçe gönderiyor musunuz? Bir önceki dönem yanlış bilmiyorsam sizden önceki bakan okullara bütçe gönderiyordu doğrudan. Siz durdurdunuz bunu. Niye göndermiyorsunuz bütçe? Peki o okul müdürleri, okul aile birlikleri olmasa okulun temizliğini, hijyenini, bakımını, onarımını nasıl yapacak? Sadece konuşuyorsunuz Sayın Bakan. Sadece konuşmakla olmaz. Türkiye'deki bazı milli eğitim dışındaki kurumlarına yansıttığınız bütçeleri bir zahmet ülkenin en önemli sorunu olan eğitime yönlendirin. Çeşitli başkanlıklara dağıttığınız bütçeleri milli eğitime yönlendirin. Siz okullara bunları göndermezseniz o okul müdürlerine de böyle talepler üretmek anlaşılan çözüm geliyor. Peki özel okullarda isimlerini tam saymayayım. İstanbul'da bir özel okul 982 bin lira. Bir başkası 975 bin. Bir diğeri 417, 300, 953, 905, 750, 736. Bu özel okullarda bu fiyatlarda. En düşüğü 300-400 bin liralardan başlıyor. En düşüğü. Burada soru şu. Neden insanlar çocuklarını özel okula göndermek istiyorlar? Çünkü siz Milli Eğitim Bakanlığı olarak okulun kapısına bir güvenlik görevlisi koymaktan acizsiniz. Tuvaletleri temizlemekten acizsiniz. Hizmetli kadrosunu tamamlamaktan acizsiniz. Sizden bir yıl önce mevcut bakan her 100 kadroya bir rehber öğretmen atayacağız dediği halde rehber öğretmen atamaktan acizsiniz.
Okulları ÇEDES projesi adı altında kerameti kendinden menkul, pedagojik formasyonu olmayan insanlarla dolduruyorsunuz. Doğal olarak aileler de asgari ücretin 17 bin lira olduğu bir ülkede özel okullarda çocuklarını yaşatmaya çalışıyor. Nereden biliyoruz? Bir bakışta eğitim raporu. OECD ortalamasında hane halkının eğitim için harcadığı pay %6.8. Türkiye %15.4. Gelişmiş ülkelerde bunun %1'in altında olması gerekir. Türkiye'den daha fazla olan bir Kolombiya var, %19.5, bir de Şili 17.2. İnanıyorum bu performansınızla o iki ülkeyi de geçersiniz. Çünkü insanlar artık eğitimi parayla satın alınabilir bir meta haline dönüştürmenizden dolayı çocuklarının geleceğiyle kendi gelirleri arasında sıkışmış durumda çocuklarının geleceği için ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bunu biz söylemiyoruz. Bir bakışta eğitim raporu söylüyor. TÜİK harcamaları da aynısını söylüyor bu arada. Ama sizi üzmemek için Tayyip Erdoğan'ı üzmeyen istatistik kurumu olduklarından onlar %10 olarak adlandırmışlar. Ama TÜİK'in doğru olduğunu varsaysak bile OECD ortalamasının neredeyse 1,5 katı. Size güzel bir haber vereyim Sayın Bakan. Eğitim İş henüz bu senekini açıklamamış. Biz de gelecek yıl üzerinden hazırladı, geçen yıl üzerinden hazırladığına baktık. Geçen yıl okul öncesinde eğitim maliyeti 17.234 liraya çıkmış. Henüz bu yılki çıkmadığı için bununla mutlu olabilirsiniz. Bu da çıktığında zannederim neredeyse iki katına doğru çıkacak. İlkokulda 28.000, ortaokulda 30.000, lisede 31.000 lira. Bana söyler misiniz? Diyelim ikisi birden çalışan bir ebeveyn olsa kirayı mı ödeyecek, beslenmeyi mi karşılayacak, çocukların eğitim maliyetlerini mi karşılayacak? Siz bu ülkeyi derin bir açlığa, yoksulluğa ve sefalete sürüklüyorsunuz. Siz ve iktisat profesörü genel başkanınız yaşattığınız ekonomik buhranla, yarattığınız gelir dağılımı adaletsizliğiyle ülkenin kaynaklarını yandaşlara peşkeş çekmenizle ülkeyi bu hale sürüklediniz. Velider 2023-2024 için demiş ki okul masraflarına %126'lık zam geldi. Ek kaynaklar, kitaplar için 15 bin liraya varan masraflar var. Yani Sayın Bakan, Sayın Bakanlık mensupları, okula başlamak büyük keyif. Eğitim öğretim yılının açılması bir bayram. Öğretmenlerle öğrencilerin bir araya gelmesi muhteşem bir şey. Ama emekçi kitleler için, dar gelirli aileler için, işsizler için, onların çocukları için maalesef bir yıkım.
Buradan bir kez daha hükümet mensuplarını bu ortaya koymuş oldukları tablo ve onun sonuçları konusunda uyarmak istiyorum. Gerek eğitim yılı başlangıç maliyetleri, gerek okul bağışları, gerek servis ücretleri, gerek kırtasiye masrafları gibi alanlarda halkımızın durumu bu anlattığım gibidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yerel yönetimlerimizle, Yalova'da 8 belediye başkanımızla, il örgütlerimizle, burada bulunan sivil toplum örgütlerinin temsilcileriyle eğitime katkı yapmaya devam edeceğiz. Fakat asıl olan, eğitimin asıl sorumlusu olan ve Milli Eğitim Temel Kanunu çerçevesinde görevlendirilmiş olan bakanın ve bakanlık mensuplarının bu sorunları çözme iradesi göstermesidir. Dolayısıyla bakanlığı bir kez daha bu konularda uyarıyorum. Göreve davet ediyorum. Bugün Yalova'da çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sayın Valimizi, üniversitemizi ziyaret edeceğiz. Ardından da akşam Yalova halkıyla çınarlar altında buluşacağız. Ben bir kez daha Yalova'dan, Yürüyen Köşk'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi liderliğinin gölgesinin burada olduğu mekandan hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Uzmanlarımıza, eğitim sendikalarımıza, sivil toplum örgütlerimize, demokratik kitle örgütlerimize ve partilerimize katıldıkları için teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.